Hayır. Hayır.
Bayıldı gitti. Hadi bakalım. Senin tedavi belli. Can! Can! O iğneyi yaptım tamam. Topal oldu ama. Çocuk topal oldu. <laughs> Gel bakalım tatlı çocuk. Gel bakalım tatlı çocuk. Yat bakalım.
Güzel hadi. Hmm, çok güzel. Evet çok güzel.
Çok güzel.
Aa, benim karnım ağrıyor. Aa!
Birilerinin karnı mı ağrıyor? <laughs> Doktor Mucize geldi sizi muayene etmeye. <laughs> Arkadaşlar, Doktor Who geldi. Sizi tek tek muayene etmek istiyorum, dinlemek istiyorum.
Ya o kadar da ağrımıyor yani. Bir sadece
Geçin bakalım sıraya.
Aa, yok yok.
bir şeker yedik hafiften.
Gel bakalım sen önce.
Çok hafiften
Yok yok.
Önce sen gel.
şeker yemiş.
Yok yok.
Bir muayene edelim seni, sırtını dinleyelim.
Bir yarım şeker yemiş.
Oo. Nefes al ver. Oo. İlacını buldum. Geç bakalım. Gel bakalım tatlı çocuk seni.
Kalkma kalkma.
Otur bakalım. Bakalım. Hmm, senin de ilacını buldum. Bakalım. Senin kulağını dinleyelim. Sen çok soğuk ve şekerli şeyler yemişsin. Seni tatlı çocuk, geç bakalım yerine. Gel bakalım küçük bebek.
Hayır, hayır, hayır.
Gel bakalım bebek.
Korkma korkma.
Gel bakalım. Küçük bebek otur bakalım.
Hadi otur.
Doktorlara güzel davranacaksın. Otur bakalım. Hmm. Acayip. Hmm. Enteresan. Hmm. Tamam. Senin tedavi belli kardeşim. Uzan bakalım. Yat bakalım. Senin tedavi belli. Can! Can! O iğneyi yaptım tamam. Topal oldu ama. Çocuk topal oldu. <laughs> Gel bakalım tatlı çocuk. Gel bakalım tatlı çocuk. Yat bakalım. Bana da bir iğne. Hemen yapın. Pat. Pat. Tamam.
Çok acıtıyor.
Acımaz. Acımaz. Gel bakalım tatlı çocuk. Sana bir iğne yapalım. Ha, onundan yapacağım. Veriyorum.
Hayır, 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 hayır.
Bayıldı gitti. Hadi bakalım gel. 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 Yat bakalım tatlı çocuk. Kıpraşma. Kıpraşma.
İğne işi tamam. Hepiniz iyileştiniz mi?
Evet.
<laughs>
Size gerek yok. Bak bayılmıştım şimdi uyandım.
Tamam. Kanala abone olsunlar söyleyin. Yoksa onlara da iğne yaparım.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Yoksa size de iğne yapacak. Çok acıtıyor gerçekten.